Arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. Diğer bahislerimiz de bunlar 5.30'da başlayacak birazdan. İsteyenler canlıdan yapıştırsın diye bu videoyu çekiyorum. Bilginiz olsun. Yani devam ediyoruz kazanmaya, kazandırmaya, takır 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 sürüyor arkadaşlar. Sizlere tavsiyem, kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açın. Burada emek var arkadaşlar. Emeğin karşılığında da bir beğeniyle verebilirsiniz. Kanalda iletişim kopukluğu olmasın. Zaten YouTube biliyorsunuz sıkıştırıyor bu aralar. Sizlerden tavsiyem, kanala abone değilseniz abone olun. Bildirimleri açın bol bol. Like'larınızı bekliyorum. Az önce vermiş olduğum bahislerde bunlar, pardon bir saniye, nerede bu? Bahisler de bunlar da arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde az önce sizlere paylaştım. Sizler de oradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olun, bildirimleri açın. Şimdi hoşçakalın.